Oh! Oh! Oh!
Harikasın Akın.
Evet, bir Akın kadar olamadınız.
Öyle mi? Topu atın bana da göstereyim.
Siz voleybol oynamıyorsunuz ki.
Evet, hemen futbola çevirdiniz.
Ellerinizi kullanacaksınız.
Olur mu öyle şey?
Harika vurdu, gol oldu.
Kamil Hayri'nin müthiş pasını kaçırmadı.
Rafadan, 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 Rafadan. Rafadan, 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 Rafadan.
Bizimkilerin yardıma ihtiyacı kalmamış anlaşılan.
Kendileri bilir. Hadi gidelim Halecim.
Sevim, Hale, nereye gidiyorsunuz?
Ne güzel öğreniyorduk işte voleybolu.
Voleybol.
Voleybolu.
Aman bırakın gitsinler.
Gitsinler mi? Peki maç ne olacak?
Maç vardı değil mi?
Maç vardı değil mi? Maç vardı değil mi?
Ne oldu ki Mert?
Bir de ne oldu diye soruyorsun.
Sen değil misin okulda bizim isimleri voleybol...
Voleybol.
Voleybol takımına yazdıran?
Ne bileyim, kolay görünmüştü.
Of of, ne yapacağız? Hale ve Sevim'i de kızdırdık.
Evet, artık hayatta yardım etmezler.
Akın, sen öyle oynamayı ne zaman öğrendin?
Herkesin bir sırrı vardır.
Anlatsana bize de.
Olmaz.
Dur bakalım, anlarız.
Sende bir değişiklik var.
Ne değişikliği Hayri abi?
Bir şeyler yiyip güçleniyorsun değil mi? O yüzden o kadar çeviktin.
Alakası yok. Sırrımı söylemem.
Bak sen şuna Mert.
Akın, abilerinden mi saklayacaksın? Hadi anlat, biz de öğrenelim.
Anlatmam abi.
Niye anlatmayacaksın ki?
Çünkü anlatırsam gülersiniz de ondan.
Akıncım niye gülelim? Hadi anlat.
Tabii tabii, ne demezsiniz. Anlatmam.
Perişan olacağız voleybol.
Voleybol.
Voleybol müsabakasında.
Ah Hayri, ah.
Yaktın bizi.
Ne yapsaydım? Başka boş takım yoktu ki.
Okulun bugüne dek gördüğü en kötü oyuncular biz olacağız.
Bak Akın, gördün mü ne hallere düştük?
Tamam tamam. Anlatacağım.
Anlat, hadi anlat.
Çatlayacağım, sırrın ne?
Bence sen cevizli sucuk yiyorsun.
Durun durun anlatıyorum. Beni birkaç sefer Basri amca çalıştırdı. Onun sayesinde bu kadar iyi oynuyorum.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Basri amca dedi.
Voleybol hem de.
Voleybol. Güleceğinizi biliyordum.
<laughs> Akıncım kızma da Basri amca voleybolu nereden bilsin?
Bildiğini söylemedim zaten.
Biz de ona gülüyoruz zaten.
Söyle Akıncım, iyi servis atıyor mu Basri amca?
Aman Akın, tamam şaka yaptık biraz.
Yani sen de kabul et. Şaka yapılmayacak gibi değildi.
Merdiven, kutular. Basri amca.
Eyvah, üstüne düşecek.
Basri amca.
Basri amca kafana düşecek Basri amca. Aa! Aa!
Hadi kendinize gelin.
Nasıl gelelim Akın?
Nasıl da çevikti öyle?
Arkadaşlar, ben böyle bir şey görmedim.
Gördünüz mü? O kadar da güldünüz. Nasıl yakaladı her şeyi?
Hayret hakikaten.
Şimdi inandınız mı bana?
Arkadaşlar, yeni voleybol hocamızı bulduk.
Mert, emin misin bize yardım edeceğinden?
Akın'a etmiş ama.
Akın'ı sever o Mert.
Hahay, bizi de sever canım.
Anlaşılan siz haftaya da bugünkü gibi oynamak istiyorsunuz.
Ne demişti Akın? Ne soracaktık?
Bizi çalıştırır mısınız?
Ve Basri amca da anlayacak ha?
Hı?
Neyi anlayacakmışım bakayım? Dilinizi mi yuttunuz?
Bizi çalıştırır mısınız?
Ne diyorsunuz evladım?
Hani Akın'ı çalıştırmışsın ya amca.
Siz de mi çalışmak istiyorsunuz?
Evet evet, çok isteriz.
İyi o zaman gelin bakalım.
<laughs> Yap.
Siz bu tip işlere pek gönüllü olmazdınız. Hayırdır?
Geleceğimiz yoktu da ben takıma adımızı yazdırınca...
Yok yok amcacığım, şimdi çok istekliyiz.
Güzel. Çocuklar bakın. Bu işe bir kez başladınız mı bitene kadar pes etmek yok.
Tabii Basri amca.
Biz kararlıyız.
Çok çalışacağız. Çalışmamız lazım.
Aferin, aferin.
Basri amca, siz bizi çalıştırmayacak mısınız?
Çalıştıracağım, merak etmeyin.
E peki bunlar ne?
Leğenle mi topu yakalayacağız?
Ne topu? Top falan bilmem ben. Elmaları toplayacaksınız.
Elmaları mı?
Ne sandınız? Sen Kamil, dalları çırpacaksın. Yetişemediğin dallar için böyle sıçrayıp vuracaksın. Siz ikiniz çırpılan elmaları yakalayacaksınız. Böyle hızlı olacaksınız. Yere bir elma bile düşmeyecek. Hadi hadi, ne duruyorsunuz?
Aferin çocuklar. Açıkçası beni hem şaşırttınız hem de gururlandırdınız. Şu en büyük kovalardan birer tane alın. O da çalışmanızın karşılığı olsun ha.
Yok yok amcacığım. Gerek yok.
Ben uzun bir süre elma görmek istemiyorum.
Ben bile istemiyorum. Biz eve gidelim yeter.
Siz epey yoruldunuz. Neyse, sonra götürürsünüz. Hadi şimdi geç kalmadan evlere bakalım.
İyi akşamlar Basri amca.
Kollarım.
Akın, hani Basri amca bizi çalıştıracaktı?
Ben size Basri amca voleybol çalıştıracak demedim ki. Şimdi gördünüz mü çalışmanın kazandırdıkları neymiş? Hadi <laughs> açalım biraz da oynayalım.
En iyi voleybol takımı biz olacağız.
Voleybol.